He. Kalite oldu zaten sattırır.
Abi şey diyeceğim, bu şeyi, çileği nasıl üretiyorsunuz biraz anlatır mısın ya?
Efendim kardeşim.
Anlatabilir misin rica etsem?
Çileği kardeşim biz de fidan olaraktan alıyoruz yani.
Ama şeye gel de. Dur dur. Dur ben oraya geleyim daha. Çünkü şey karanlık kalıyor orası.
Fidanlarımız Adana'dan geliyor. Aydın ve Adana'dan getiriyoruz fidanları.
Çilek nasıl yapıyorsunuz? A'dan Z'ye anlatabilir misin rica etsem?
Çilek de biber fidanı gibi gelir. Normal 20'şer santim ara ara dikersin.
Hı.
Ondan sonra beslemesini yaparsın. İlaçma gübresini verirsin.
Nerede yapıyorsun bunu?
Burada Köyceğiz köyünde.
Köyceğiz köyünde yapıyorsunuz.
Evet.
İlaç, kimyasal bir şey kullanıyor musunuz abi?
Kimyasal bir şey kullanmıyor.
Evet.
İşte kimyasal bir şey kullanmıyor. Sadece
Bu üçkağıtçıdır mı inanma ha.
azotlu
Üçkağıtçı birisi mi?
Üçkağıtçıdır mı inanma.
Yapma abi, değil be abi. Ben tanıyorum, yıllardır tanıyorum.
10 lira kardeşim.
Bize alalım.
Şöyle yiyebilirsiniz. Kardeşim buyur. Ye bakalım.
Abi.
Kendi ürünü.
<laughs> Baksana şey söyleyeceğim. Senin için üçkağıtçı doğru mu abi?
Valla onu ben kendi aranızda arkadaşlar.
Ha?
<laughs> Samimiyetliğe bağlı bir şey bu.
Abi film bittiyse geçelim alışverişe.
He.
Tamam tamam. <laughs> İnanılır gibi değil.
Bunlar birer kilo. Yarım
Gerçekten inanılır gibi değil. Şöyle yapalım.
ayrım dolduran oradan mı?
Özlem. 2 gün önce
Doldurun ya, hepten ya, doldur, doldur.
şey yapmıştım Instagram'da.
He. Sensin lan boş mu istiyorsun? Tamam.
İnanılır gibi değil. Çilek çıkıyor.
Bunlar 1 kilo 10 lira göre.
Evet. Arkadaşlar.
Şunlar yarım kilo kardeşim.
Çilek gerçekten.
Şöyle bakın. Şöyle bakın, önce bir lezzetine bak, ondan sonra değerlendir. Yiyin kardeşim, sen ye.
Abi bir tane sen yesene ya. Sen de yemeni merak ediyorum.
Yarım bir kilo.
Seç. Hadi bırak sevdiğini.
Organik katkısız gıdalar. Faydalı ne varsa.
Abicim buyurun, buyurun, buyurun. Köyceğiz yerli çileği buyurun.
Abi merhaba. Ne haber, nasılsın abi?
Hadi buyurun.
Yani faydalı faydası ne var? Faydalı organik katkısı ne varsa
Bir tane alıp yiyebilir miyim?
Ye.
çekip size yüklüyorum, çekip yüklüyorum. Size ne faydalı olabilir? Nasıl gidilir, ne yapılır, nasıl, ne yiyilir, ne içilir? Kanalımın altında hemen sağda, videomun altında hemen sağda abone ol var. Oradan abone ol. Bir yanından da yanında zil var. Zile daha dokunun. Bildirimler gelsin. Abi, var mı benim arkadaşlara bir mesajım var mı? Benim bir sürü arkadaşım var da.
Herkese tavsiye ederim Köyceğiz çileğini.
Evet.
Önce tadına baksınlar sonra alsınlar.
Bir tane sen yesen abi. Soruyorlar bana. Ye ye sen ye sen.
Bak bir.
Ha, ye bir tane. Teyze ye.
10 numara çilek, 10.
Dur. Ha, teyze ye bakalım sen. <laughs> Ye.
Çok güzel.
Yesene. Nasıl, sen de beğeniyor musun? Sen toplarken falan yiyor musun?
Oo. Avuç avuç yiyoruz. Sepet sepet.
Ha.
Buna bak buna. Hı. Kendin de ye.
İyi.
Ağzından sular akıyor gider.
Ha. <laughs> Biliyorum.
Ha.
Ben bunu üçüncü yiyişim ha.
Hı. Hemen de bitti bu arada.
Gerçekten çok.
Bir lira gidiyor.
Hı.
Gitti gidiyor komisere.
Abi ne güzel söyledin ha.
Değil mi? Gitti gidiyor.
Çok çok.
İnternette satıyor musun abi?
Hiç öyle bir şey denemedim ya.
Çilek çok güzel.
Evet ya. Evet, gerçekten çok güzel.
İnternette kalmıyor zaten.
Hı?
Teşekkür ederim.
İnternette kalmıyor.
Rica ederim. İnternette ileride hı, ileride abi internette satacak olursan haberim olsun.
Geçebilir miyim?
Tamam.
Tamam. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Arkadaşlar lütfen kanalıma üye olun. İyi pazarlar, gününüz güzel geçsin.